Herkese merhabalar. Ben Büşra Usta. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz tiramisu olacak. Tart kalıbında oldukça basit ve az malzemeli, çok lezzetli bir sütlü tatlı oluyor. Çok bekletmeden hemen tarifin yapılışına geçmek istiyorum. Öncelikle kekimizi yapacağız. Bunun için bir çırpma kabına 2 adet yumurta ekliyorum. 1 çay bardağı şeker ekliyorum. Mikserimle köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekerim köpük köpük oldu. Şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bunları da bir çırpıyorum güzelce. Gördüğünüz gibi ölçülerimiz çay bardağı ölçüsü. Yani kullanacağımız malzeme miktarı oldukça az oluyor. Şimdi unumu ekleyeceğim. Yine 2 çay bardağı un ekliyorum. 2,5 yemek kaşığı kakaomu da ekliyorum. Şimdi bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Ve bu malzemelerimi güzelce çırpıyorum. Kek hamurumuz hazır arkadaşlar. Tart kalıbımın her yerini tereyağı ile yağladım. Şimdi hazırlamış olduğum kek hamurunu tart kalıbıma döküyorum. 160 derecede pişireceğim arkadaşlar. Benim fırınımda 20 dakikada pişti. Şimdi muhallebimizi yapalım. Bir tencereye 2,5 su bardağı sütümü ekliyorum. Şekerimizi ekleyelim. Toplamda 1,5 çay bardağı şeker ekliyorum. 2 tepeleme yemek kaşığı unumu da ekliyorum. Son olarak 1 adet yumurtamı ekliyorum. Bu malzemelerimi güzelce çırpıyorum.
Muhallebim koyu bir kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyorum. Zaten malzeme miktarları da az olduğu için çok çabuk koyulaşacaktır muhallebimiz. Muhallebimiz koyulaştı arkadaşlar. Şimdi tenceremin altını kapatıyorum. İçerisine bir paket vanilya ekliyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Ve tereyağı eriyene kadar, vanilya güzelce karışana kadar çırpmaya devam ediyorum. Muhallebimiz hazır arkadaşlar. Muhallebimiz biraz soğuyunca labne peynirimizi ekleyeceğiz. Muhallebimiz soğudu. Şimdi 3 yemek kaşığı labneyi muhallebiye ekliyorum ve güzelce çırpıyorum çırpıcıyla. İsterseniz mikserle de çırpabilirsiniz. Labneyi de ekleyince güzelce çırptık ve kremamız çok güzel bir kıvam aldı arkadaşlar. Pişen ve soğuyan kekimizi böyle bir servis tabağımıza ters çeviriyoruz. Kekimizi Nescafe ile ıslatacağız. Bunun için ılık bir suyum var. İçerisine bir paket üçü bir arada Nescafe'den kullanıyorum. Kekimizin her yerine gelecek şekilde ıslatıyoruz. Şimdi muhallebimizi kekimizin üzerine döktük. Güzelce yayıyorum. En üstüne de her yerine gelecek şekilde kakao serptim. Tart kalıbında tiramisumuz hazır arkadaşlar. Şimdi size kıvamını göstermek için şöyle bir dilim kesiyorum.
Tadı çok harika oldu. Yiyenler çok beğendi ve yapımı da oldukça basit. Kullandığımız malzeme miktarı ise oldukça az. Çay bardağı ölçülerini kullandık ve gördüğünüz gibi kocaman bir pasta elde ettik. Bu tiramisu tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.